Yani C H P'de tabii çok parçalı bir yapı var ama bu parçanın dördüncü ayağını da unutmamak lazım. Bunun dördüncü ayağı da ne kadar kendisi bir parti kurmuş olsa da yaptığı bütün açıklamalarla C H P içerisinde sanki parti içi muhalefetin liderliği konumunu taşıyan biri gibi davranan bir Muharrem İnce var. Yani ağzını açıyor C H P ile, ağzını kapatıyor C H P ile.
Kendine ait bir tane aday çıkarmadın dedi bugün.
Tabii. Yani C H P ile ilgili bütün eleştirileri, yani bundan sonraki siyaset tarzı da bence aynı şekilde olacak. Ee, Muharrem İnce e, kendisini e, C H P'den e, kopup Demokratik Sol Parti'ye gönül veren işte o dönemin Ecevit'in C H P'sinin konumuna taşımaya çalışıyor. Yani C H P'deki seçmenin kendisinin adres olduğunu gösterip hem C H P'nin şimdiki ve bir önceki yönetimine bir ders vermek istiyor. Hem de oradaki seçmene adres olarak benim Atatürkçüseniz bana gelin, C H P'nin değerleri şu an Memleket Partisi'nde yaşıyor, Atatürk'ün değerleri Memleket Partisi'nde yaşıyor demeye getiriyor ki bu damarı unutmamak lazım bu süreçte. Yani bu, bu damar bir Nisan'dan sonra da çok etkili olabilir. Yani otuz bir Mart'tan sonra da çok etkili olacak bir siyasi atmosfere yelken açabilir. Çünkü mevcut yapıyla ve bir önceki yapıyla arasında bir fark görmeyen seçmenin umudu kalmadı. Yani bu yönetimin yaptıklarına müdahale edecek takati kalmadı seçmenin. Yani müdahale edeyim diyecek bir iştah kalmadı, bir umut kalmadı. O şeyi görmüyor kendisinde. Yani ne kadar müdahale edersem edeyim bunlar aynı tas aynı hamam devam ediyor noktasında. Yani sandığa gitme noktasında evet ben de katılıyorum Ünal Bey'in dediğine. Yani bu burada e, özellikle C H P'nin kendisine kale olarak gördüğü yerlerde o seçmen ne de olsa kazanıyorlar. Ben de zaten hoşnut değilim o kadar deyip sandığa gitmeme refleksi gösterebilir. C H P yüzde altmışlarla kazandığı yerlerde e, çok az bir farkla kazanacak noktaya düşebilir oy oranı olarak. Ve oraları kaybedecek noktaya da gelebilir. Bunlardan bir tanesi bana kalırsa İzmir. Yani İzmir konusunda C H P hala çok özgüvenli davranıyor ama yani bence Cumhur İttifakı'nın oradaki potansiyeli hiç yadsınamayacak kadar önemli.
Hamza da bir de sahada sevildi orada gayet galiba, değil mi?
C H P seçmeninin tabii ki yani bir de C H P seçmeninin tavrındaki değişiklik de önemli. Çünkü C H P orada geçmişte e, demokrat kökenli isimler hep e, İzmir'in başına getirmiş bir seçmen kitlesi. Yani evet Atatürkçüler ama Cumhur, Cumhur İttifakı'nın adayı da Atatürkçü. Onlar da Atatürkçüler. Burada C H P seçmeni bir e, ayrım yapacak. Yani bir yol ayrımında. Yani altı oku gördüğüm yerde Atatürk'ü mü hatırlıyorum deyip götürüp oy verecek. Yoksa altı oku gördüğü yerde deme teslim olmuş bir C H P'yi mi görüp geri adım atacak? Buradaki ayrımı çok önemli onlar için. Buradaki ayrımda C H P'liler elini vicdanına koyarsa götürüp orada Cumhur İttifakı'nın adayına oyunu verecek. Çünkü hizmet almak istiyorlar artık. Altoka verdiği her oy deme gidiyor.
Deme hizmet olarak dönüyor. Kendisine hizmet olarak dönmüyor. Onun için artık kendisinin hizmet alması lazım. İzmir'e seviyorsa mesela oradaki seçmenler İzmir'e değer veriyorlarsa, Milli Kurtuluş Mücadelesi'nin ana karargahlarından birisi bir kent olarak görüyorlarsa, dokuz Eylül'ün timsali olarak görüyorlarsa yapması gerekenler belli. Sayın Erdoğan da zaten bir çağrı yaptı bu konuyla alakalı. Yani hiçbir C H P seçmeni kendisini öteki görmesin artık dedi.
Evet.
Bir adres varsa gelsin bize. Bize gelsin. Varsa yani eleştireceği elbette ki noktaları vardır. C H P seçmeni ben kendisi şu an e, üyesi olduğu bile partiyi eleştirmiyor mu birçok konuda? Eleştiriyor. Gidip oy verdiği AK Parti'yi bile eleştirebilir. Cumhur İttifakı'nın adayını eleştirebilir, orada yapabilir. Ama hizmet almak istiyorsa da artık tercihini ona yönelik yapmalı.